Selam arkadaşlar. Verilen paragrafta vurgulanan nokta aşağıdakilerden hangisidir? Müziğin evrenselliği mi, dilin müzikteki işlevsizliği mi, içsel anlatımın ifadesi mi, müziğin ruhuna, insan ruhuna etkisi mi, tınıların insandan insana değişen duyguları mı vurgulanmış? Hemen bakalım. Bir şarkı en güzel kendi dilinde söylenir ve en çok da o şekilde işler içimize demişti bir müzisyen dostum. Buna kısmen katılmakla beraber şarkıların sözsüz halleriyle bile evrensel bir dilleri olduğuna inanırım ben. Dile, söze ihtiyaç duymadan o müzik, o tınılar öyle bir sarar sarmalar ki bizi, içimizin tüm sözcükleri haykırır o müzikle. Tıpkı binlerce kilometre ötede adını bile telaffuzda zorlandığımız bir başkasının da olduğu gibi. Arkadaşlar, ee, seçenekler biraz tuzaklı. Mesela dilin müzikteki işlevsizliği, hani sözsüz haliyle bile çok etkili diyerek sanki dil müzikte işlevsizmiş gibi bir anlam çıkarmaya çalışılıyor gibi olmuş. Ama bu tuzağa düşmeyeceğiz. İçsel anlatımın ifadesi, hayır. Müziğin insan ruhuna etkisi, evet, çok sarıp sarmalar, içimiz bu sözcükle haykırır diyor ama vurgulanan bu değil. Tınıların insandan insana değişen duyguları, aksine e, adını bile haykırmakta, adını bile söylemekte zorlandığımız birinin aynı müzikle e, aynı duyguları ya da benzer coşkuları yaşayabileceği söylendi. Dolayısıyla vurgulanan bu da değil. Vurgulanan ne arkadaşlar? Müziğin evrensel bir dile sahip olduğu, dolayısıyla aynı müzikle binlerce kilometre ötedeki başka birinin de benzer duyguları yaşayabileceği, ruhunun o müzikle coşabileceğini söylüyordu. Yani vurgulanan nokta rahatlıkla müziğin evrenselliği. Zaten şurada da ne demişti? Evrensel bir dilleri olduğuna inanırım ben, sözsüz halleriyle bile diyerek A seçeneğine rahatlıkla vurgu yapılmış oldu. Selam arkadaşlar. Bu parçada yazarın eleştirdiği konu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş sorumuz. Okuyalım parçamızı. Çizdiği resmi öğretmenine gösteren küçük bir kız çocuğunun heyecanını anlayabilmek, hissedebilmek biz yetişkinler için oldukça zor. Onun bu heyecanını sürdürmek zor değil ama. Onu daha da cesaretlendirmek, emeğini desteklemek, eserine değer verdiğimizi göstermek ve çok daha iyiye doğru evrilmesi için onu yönlendirmek. Durup dururken neden mi yazıyorum bunları? Durduk yere değil maalesef. Bir eğitimcinin öğrencisine bacak boyu hiç uygun mu? Sen hiç böyle saç gördün mü gibi sorularla değerlendirdiği resminin arkasında gittikçe küçülen, hüzne boğulan küçücük bir kız, ço- kız çocuğunun yüzüne şahit olunca yazıyorum bunları. Maalesef diyerek bitirmiş parçasını yazarımız.
Şurada bir ayrıntımız daha var. Eğitimci sözünden sonra parantez içindeki ünlemle bu söze çok da inanarak e, kullanmadığını, bu sözü inanarak kullanmadığını belirtiyor yazarımız. Bakalım seçeneklere. Bir öğretmenin küçük bir çocuğun hevesini kursağında bırakan sevgisizliği demiş. Arkadaşlar, evet, küçük bir çocuğun hevesini kursağında bıraktı mı öğretmenimiz? Evet, bırakmış maalesef. Ama burada öğretmenimizi sevgisizlikle itham edecek herhangi bir ifade yok. Dolayısıyla e, bu seçeneği elemekte fayda var. Öğretmenin yeterlilikten uzak değerlendirmeleri. Öğretmen mutlaka alanında yeterlidir arkadaşlar ya da değerlendirmelerinde yeterlidir. Burada eleştirilen şey bunu karşısında küçücük bir çocuk olduğunu unutarak <laughs> belki de profesyonelce yapmasıdır. Dolayısıyla cevabımız B de olamaz. Öğretmende empatinin gözlenmemesi. Arkadaşlar, empati çok değerli bir duygu mutlaka ama burada bahsettiğimiz şey empati eksikliği değil. Öğretmenin yaş seviyesine bakmadan resme mantıksal yaklaşması. Arkadaşlar, bacak boyu hiç uygun mu? Sen hiç böyle saç gördün mü ifadeleri mantıksal değerlendirmeler mutlaka. Dolayısıyla öğretmenimiz mantıksal yaklaşıyor ama yaptığı hata ya da eleştirilme nedenine bunu yaş seviyesi çok düşük bir çocuğa bu şekilde yaklaşarak yapması. Yoksa yaptığında belki bir hata yok ama yaş grubu itibarıyla e, yapması gereken mantıksal yorumlamalardan ziyade e, karşısındaki çocuğun hayal gücünü desteklemek, onu e, daha da e, yukarılara çıkarmak olmalıydı yazarımıza göre. Dolayısıyla mantıksal olarak cevabımız D seçeneği gibi görünüyor. Küçük bir kız çocuğunun resim sanatından soğumasına yol açması. Arkadaşlar, bu değerlendirmelerden sonra kız çocuğu nasıl bir yol izledi, resimden uzaklaştı mı uzaklaşmadı mı bilmiyoruz. Ama resim sanatından soğuması ihtimali yüksek mi? Maalesef yüksek. Dolayısıyla bu geleceğe yönelik bir yordama içerdiği için bunu da cevap olarak alamayız. Cevabımız rahatlıkla D seçeneğidir deriz. Öğretmen yaş seviyesine bakmadan mantıksal değerlendirmeleriyle e, küçük kız çocuğunun bir nevi evet hevesini kırmıştır deriz. Sevgili arkadaşlar, bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiştir diye soruyor sorumuz. Hemen bakalım. Büyük şehirlerimizde yaşayan gençlerimize Anadolu nedir diye sorsak, üzülerek çoğundan doğru yanıt alamadığımızı görürüz.
Onların yanıtlarıyla sanki yok olan, hiç olmamış bir kavramın peşinde olduğunuzu hissediyorsunuz. Sadece tarihsel anlamda Anadolu'dan bahsediyor değilim ki ortada tarihe gömülmüş bir kavram da yok. Hala yaşıyor Anadolu. Gelenekleriyle, insanıyla yaşamaya ve üreterek o büyük şehirlere destek olmaya devam ediyor. Gittikçe zor şartlarda da olsa yapıyor bunu demiş yazarımız. Arkadaşlar hangi soruya karşılık vermiş? Anadolu kavramını odak nokta alacağız sorumuzda ve onun bir şekilde değerlendirmesini isteyeceğiz. A seçeneğiyle başlayalım. Anadolu'nun unutulmaya yüz tuttuğu düşüncesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Arkadaşlar yukarıda büyük şehirlerimizde yaşayan gençlerimize Anadolu nedir diye sorsak üzülerek şöyle şöyle olduğunu görürüz. İşte unutulmaya yüz tuttuğunu, işte sanki hiç yokmuş gibi farkında olmadıklarını görürüz şeklinde Anadolu'nun unutulma sürecini bir değerlendirme söz konusu. Sadece tarihsel anlamda Anadolu'dan bahsediyor değilim ki ortada tarihe gömülmüş bir Anadolu'da yok. Yani ben unutulmaya yüz tuttuğu düşüncesine de desteklemiyorum da diyor aynı zamanda. Dolayısıyla doğru seçenek olma ihtimali yüksek. Şöyle bir işaretimizi koyalım. Gençlerimiz modern hayatın içinde Anadolu'yu ihmal mi ediyor? Arkadaşlar modern hayat içinde Anadolu gençler tarafından ihmal ediliyor tarzı bir vurgu yok. Yani gençlerimiz Anadolu'dan haberdar değil. Hani bildiğiniz bir şeyi ihmal edersiniz. Sahip olduğunuz ya da bir şekilde e, bir yerinden tutunduğunuz bir şeyi ihmal edersiniz. Dolayısıyla bunu cevap olarak, daha doğrusu soru olarak kabul edemeyiz. Gelenek ve göreneklerimizin unutuluşuyla karşı karşıya olduğumuz bu zamanlarda bizi neler bekliyor? Arkadaşlar bu Anadolu'dan ziyade gelenek göreneklerimiz yani bizim kültürel değerlerimiz üzerine bir soru elemekte fayda var. Anadolu kavramının bizim için önemi nedir? Arkadaşlar Anadolu kavramının önemi diyebileceğimiz kısmı evet son zam- son kısımda değiniyor ama baştaki girizgaha bakarsak eee, bu soruya yönelik bir cevap olmadığını anlayabiliriz. Daha çok Anadolu kavramı, Anadolu'nun unutulması, Anadolu'nun bilinirliği üzerine başladı çünkü cevabımız. Büyük şehirlerdeki gençlere Anadolu'yu nasıl öğretebiliriz? Bunun için bir formül ortaya koymuş değil e, yazarımız ya da buna yönelik bir anlatım söz konusu değil. Başta belirlediğimiz seçenek cevabımızdır. Anadolu'nun unutulmaya yüz tuttuğu düşüncesini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? E, sorusuna cevap metnimizdir deriz rahatlıkla arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Öğrenme süreci iki taraflı kabul edildiğinde çok daha verimli ve anlamlı olabilen bir süreçtir. Bunun pek başarılamamasının sebebi ise maalesef öğreticilerimizdir. Çünkü onlar kendi düşünceleriyle her şeyi bilen, hiçbir eksikleri olmayan ve asla yanlış yapmayan yüce varlıklardır. Bu tespitin abartılı, hatta haksızca olduğunu düşünenler, istisna eğiticiler tanıdığını belirtenler olacaktır. Ancak bu kişiler de etrafındaki örnekleri incelerse tanıdıklarının nedenli küçük bir azınlık olduğunu fark edecektir. Öğrenme yaşam boyu devam eden bu bir süreç ve bu süreçte eğitimcilerimizin bir kuştan da, bir öğrenciden de, bir karıncadan da, filden de öğreneceği birçok şey var demiş yazarımız. Eğitimcilerimizin bu süreçte pek de e, gerektiği gibi e, bu süreci yönetmediği ya da bu noktada eksikleri olduğunu belirtiyor yazarımız. Hemen bakalım. Öğrenmek ömür boyu süren bir süreçtir. Evet, genel anlamda doğru diyebiliriz. Eğitimciler çok bilmiş tavırlarından vazgeçmelidir. Direkt baskıladığı ya da ön plana koyduğu tamamen bu diyemeyiz. Öğrenmek kimden, ne zaman, nerede olacağının sınırları olmayan bir eylemdir. Arkadaşlar, en sona bakalım. Öğrenme yaşam boyu devam eden bir süreç ve bu süreçte eğitimcilerimizin kuştan, öğrenciden, karıncadan, filden öğreneceği birçok şey var dedi. Dolayısıyla e, A seçeneğini eleyip C seçeneğine yönlenmemizi sağladığı bu ifade. Bilmemek değildir ayıp olan, öğrenmemektir. E, bu çok farklı bir nokta tabii ki. E, hepimizin e, ne diyelim yol haritamızda olması gereken bir e, düşünce ama parçamızla ilgi kuramıyoruz. Ufacık bir bilgi bile öğrenmeye dahildir. Bu yüzden iki yaşındaki bir çocuğun bilgisi de değerlidir. Arkadaşlar, her şeyden öğrenebilecek bir şey vardır görüşünü destekliyor. Ama bunu yaşam boyu süren bir eylem olması bilgisiyle desteklediği için C seçeneği E seçeneğinden daha güçlü. Dolayısıyla öğrenme kimden, ne zaman, nerede olacağının sınırları olmayan bir eylemdir ifadesi bizim vurgulanmak istenen düşüncemizdir deriz. Cevap da Ceyhan olur. Sevgili arkadaşlar, bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir sorumuz.
Hedef belirlemek ve hedefe yönelik davranışlarda bulunmak çok ayrı eylemler. İnsanlar hedef belirlerken çok heyecanlı olur. Çünkü zihin tamamen o hedefe ulaşıldığı ana göre çalışır. İstenen o üniversite kazanılmıştır zihinde ve kendisini bekleyen o efsane üniversite yıllarını düşünür insan. O müthiş araba alınmış ve çoktan caddelerin tozu atılmaya başlanmıştır. Fakat bu eylemin ardından hedefe yönelik eylemlerde bulunmak kısmına geçildiğinde o heyecan günden güne hem de büyük bir hızla sönmeye başlar. Çünkü yol kısa değildir. Kolay hiç değildir. Ve insanlar o uzun ve zorlu yolu, bitir, bit, yolu bitirebilecek kadar azimli ve çalışkan hiç mi hiç değildir diyerek çok da doğru bir tespitte bulunmuş metnimiz. Yani hedef belirlemek, hayal kurmak evet müthiştir ve çok e, enerjimiz yüksek yüksektir bu anlarda. Ama o hedefe yönelik harekete geçme kısmı geldiğinde günden güne o heyecanın söndüğünü, e, o zorluklar karşısında pes etmelerin çok fazla yaşandığına dikkat çekiyor parçamız. Bakalım arkadaşlar, seçeneklerde vurgulanmak istenen düşünce hangi seçenekte daha net bir şekilde verilmiş? Hedefler ancak gerçeklerle örtüşürse ulaşılabilir bir hale gelir. Burada hedeflerinizi gerçekçi koyun, gerçekçi koyulmayan hedefler ulaşılabilir olmaz gibi bir ifade söz konusu değildi. Eledim seçeneği. Hedeflemek kolaydır ama o hedefe giden yollar dikenlidir. Bunları aşan başarıya ulaşır. Gayet mantıklı bir seçenek. Çünkü ne dedi? Hedeflemek kolay. Ama o hedefe giden yollar dikenlerle kaplı, yani zorlu. Bunları aşarsan başarıya ulaşabilirsin. Muhtemel cevabımız. Hedef belirleme aşamasındaki heyecan güzeldir. Ancak azim yoksa sonu hüsrandır. Arkadaşlar, sonu hüsrandır kısmı yanlış birazcık. Çünkü e, işte bir hedefe ulaşmamak demek ya da hayalini kurduğumuz bir şey için e, azmetmediğimizde, çalışmadığımızda işte hüsranla karşılaşırız tarzı bir çıkarım söz konusu değil. Ama cevaba en yakın çeldirici diyebiliriz şu ana kadar ki. Her şey hayal etmekle başlar ve çalışmakla bitirilir. Evet, doğrudur ama hayal etmekten e, ziyade yukarıda daha çok hedef belirlemek ve o hedefe yönelik çalışmak e, verilmişti. Dolayısıyla B seçeneği daha kapsayıcı ve vurgulanmak istenen düşünceyi daha net hedeflemek ifadesiyle veriyor. Bir kuvvetli çeldirici daha.
Azimli olmak yetmez, önce yol haritanızın olması şarttır. Bu da olaya tersten geriye doğru bakıyor. Evet, azimlisindir, çalışıyorsundur ama doğru bir yol haritan yoksa boşa çalışıyorsundur diyen bir seçenek. Cevabımız olan B'yi bir daha okursak, hedeflemek kolaydır ama o hedefe giden yollar dikenlidir. Bunları aşan başarıya ulaşır demişti ve gayet net bir şekilde parçamızda vurgulanan düşünceyi bize sundu. C seçeneği, pardon B seçeneği cevabımızdır. Selam arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılmak istenenle örtüşmektedir? Anlatılmak istenenle e, benzer kapıya çıkan görüşü, benzer kapıya e, çıkan düşünceyi bulmamız istendi. İnsanlara saygı gösterdiğimizde nedense bunu zayıflık olarak olarak algılıyor ve çok daha fazlasını bekleyerek üzerimize geliyorlar. Bunu genellikle saygısızlığa maruz kalmalarıyla mı yoksa kendilerine bile saygı duymamalarıyla mı açıklamalı? Kestirmek kolay değil ama gözlemlemek gerçekten can sıkıcı demiş. Arkadaşlar, birine saygı gösterdiğinizde, yani birine naif davrandığınızda, kibar davrandığınızda, yapıcı davrandığınızda artık nedense bunu zayıflık olarak algılamakta ve hakkı olmasa bile belki daha fazlasını bekleyerek üzerimize gelmekteler. Bunu genellikle benzer saygısızlıklar yaşadıkları için mi yoksa kendilerine bile saygı duymamalarıyla mı açıklamalı bilmiyorum demiş. Ama bunu gözlemlemek, bunun varlığını görmek can sıkıcı demiş yazarımız. Hangisi bu parçayla örtüşmektedir? Bu parçada anlatılmak istenenle örtüşmektedir. Kendisine saygı duymayan kimseye saygı duymaz. Evet, böyle bir genelleme var ama iki ihtimalin birini, yani kendisine saygı duymamasını ön plana çıkarmış. Dolayısıyla tam bir örtüşme sağlayamayız. Elini fazla verme, sonra kolunu da kaptırırsın. Bu birçok şey için söylenebilecek bir ifade arkadaşlar. Ama e, bahsettiğimiz bu değil. Daha doğrusu bu ifadeleri açıklayıcı ifade Bolu olmamalı. O kadar kaba davranışa alışılmış ki saygı görünce garipseniyor. Arkadaşlar, birine saygı gösterdiğimizde bunu zayıflık olarak algılamaları ve bundan e, kötü bir yola çıkmaları neden? Çünkü kaba davranışa çok fazla alışılmış, saygı görünce garipseniyor ve saygı gereken saygıyı görmüyor tabiri caizse. Şimdilik e, kuvvetli bir seçenek. Nezaket zayıflıkla ve kaba davranışlarla örtüşen bir şey değildir. Elbette değildir. Ama burada e, bundan bahsetmiyoruz aslında. Nezaket e, saygı kavramıyla e, anlatılmamış, zayıflıkla ve kaba davranışlarla örtüşen bir şey değildir demiş. Zaten nezaketi zayıflıkla örtüştürmedik.
Nezaketi ya da saygıyı zayıflık olarak algılayan zihniyete bir tepkimiz var. İnsan her zaman daha fazlasını ister, saygının bile. Böyle bir şey de söz konusu değil. Şimdi tekrar bakacak olarsa, olursak o kadar kaba davranışa alışılmış ki saygı görünce garipseniyor ifadesi aslında yukarıda söylediğimizi net bir şekilde bize geri anlatan ifade, cevabımız Ceyhan'dır deriz. Sevgili arkadaşlar, bu sözleri söyleyen birinin dikkat çekmek istediği düşünce aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım ne tarz sözler söylemiş, neyi ön plana çıkarmış parçanın yazarı. Çevremdeki insanları gözlemlediğimde fark ettiğim bir durum var ki bunun toplumsal bağlamda ele alınması, sebeplerinin sonuçlarının irdelenmesi gerekliliğine inanıyorum. Neredeyse hiç kimse artık uzun vadeli planlar yapmıyor. Bu ilk başta rahatsız edici gelmeyebilir. Ancak bunun artık insanların hayal kurmaktan da geri durduğu anlamını içerdiği ya da içinde sakladığını da görmek gerekir. Ütopik ya da olabilecek düzeyde de olsa insanlar pek hayal kurmuyor. Çocuklarına hayal kurmaktan vazgeçme diyen babalara çok az rastlıyorum mesela. Çoğunluğunun artık ilk dileği çocuklarının güvenliği, belli bir ekonomik güç ve mevcut düzen içinde sürdürülebilir bir yaşam. Ne var bunda dediğinizi duyar gibiyim. Ve bu da gözlemlerimin doğruluğunu ve doğruluğunu daha çok hissettiriyor bana ve derin bir üzüntü veriyor demiş parçamızın yazarı. Aslında e, genelin dışında farklı bakan bir e, göze sahip yazarımız. Dolayısıyla e, neye dikkat çekmek istediğini aslında anladık. Yan tarafta bulmaya çalışalım arkadaşlar. Ekonomik şartların insanların yaşamı ve hayalleri üzerindeki olumsuz etkisi geri dönülmez boyutlara ulaşmıştır. Bununla ilgili ya da daha doğrusu buna dikkat çekmek için yazmadı yazarımız bunları. İnsanlar giderek tek tip bir yaşam şekli benimsemiş ve bunun sonucunda da giderek renksiz ve umutsuz bir hayat sürmektedir. Dikkat çekmek istediği bu olabilir mi? İnsanlar giderek tek tip bir yaşam şekli benimsemiş, bunun sonucunda giderek renksiz ve umutsuz bir hayat sürmektedir. Sanki durabilir. Hayallerin yok edilip robot bir robot gibi bir yaşam sürdürmeye zorunlu bırakılan insanlar çaresizlik içinde kıvranmaktadır. Bundan şikayetçi olan çok büyük bir kitle olduğuna dair bir ifade var mıydı? Yoktu. Dolayısıyla bu hale getirilmiş insanlar çaresizlik içinde kıvranıyorlar gibi bir ifade e, çok da e, gerçekçi değil yan taraftaki metne göre. Ebeveynlerin bile hayal kuramamasının acınası hali hepimizi üzmektedir. Evet, bu metinde verilen bir ayrıntıydı ama genelleyici olarak dikkat çekilmesi istenen düşünce dersek D'ye ulaşamayız. Kısa vadeli hayallerin normalleşmesi kimseyi rahatsız etmemektedir. Böyle bir çıkarımdan da bahsedemeyiz. Arkadaşlar, cevap olabileceğini düşündüğümüz B'yi tekrar okuyoruz. İnsanlar giderek tek tip bir yaşam şekli benimsemiş ve bunun sonucunda giderek renksiz ve umutsuz bir hayat sürmektedir şeklinde hayallerini kaybeden, işte e, geleceğe dair umutlarını kaybeden insanların mevcut düzen içinde e, hayata ya da işte gidişata uyum sağlamalarından rahatsızdı yazarımız. Dolayısıyla B seçeneği cevap olarak işaretlenebilecek seçeneğimizdir deriz. Selam arkadaşlar. Bu parçaya göre maddiyatın hangi yönü üzerinde durulmaktadır demiş sorumuz. Haydi gözlerinizi kapatın ve sizi nelerin mutlu edeceğini düşünün. Ben de dahil birçoğumuzun aklına ilkin maddi karşılıkları olan şeyler geliyor. Çünkü sosyal yaşam içinde belli başlı ihtiyaçlara sahibiz ve bunları karşılamak çoğu zaman kolay olmuyor. Aynı soruyu yaşça bizden çok daha ileride olanlara sorduğumuzda ise maddi beklentiler ilk beşe bile zar zor giriyor. Öncelikle sağlık, huzur gibi beklentilerle dillendiriyor onlar mutluluk kaynaklarını demiş. Maddiyatın hangi yönü üzerinde durulmuş? Herkesin tek mutluluk kaynağı olması demiş. Herkesin tek mutluluk kaynağı değil. Çünkü yaşlılar ya da belli bir yaşın üstündeki insanlar maddiyatı beklentilerinin ilk beş maddesine bile zar zor soktular dedi. Sosyal yaşam içindeki gerekliliğine karşın zaman geçtikçe önemsizleşmesi. Arkadaşlar, tam da yukarıda belirttiği, yani maddi karşılığı olan şeylerin, yani maddiyatın e, aslında tam da e, nasıl bir süreç işlediğini B seçeneği söyledi. Evet, sosyal yaşam içindeki gerekliliği kesinlikle doğru ama işte ne dedi? Hayat zor, bazı ihtiyaçlarımız var ve bunlar e, bunları sağlamak için evet o maddi güce ihtiyacımız var. Ama ne dedi? Buna karşın zaman geçtikçe önemsizleşmesi, yani yaşlıların e, ya da yaşça daha ileride olan insanların sağlık, huzur gibi beklentilerinin maddiyatın çok çok önüne geçtiğini söylemesi metnimizin, daha doğrusu cevabımızın ikinci kısmını destekliyor. O yüzden cevap işaretimizi koyduk. İstek değil ihtiyaç halini almasından ötürü herkesin hedefi haline gelmesi. Herkesin hedefi haline gelmediğini gördük yukarıda. İstek değil ihtiyaç haline almasından ötürü evet artık zorunlu bir ihtiyaç, belli ihtiyaçlara sahibiz ve bunu karşılamak için de o ihtiyacımızı maddiyata e, ulaşarak e, ortadan kaldırmak durumundayız. Ama herkesin bu yüzden hedefi haline geldi demek yanlış. Belli zaman sonra mutluluk kaynağı olmaktan çıkıp yüke dönüşmesi. Arkadaşlar, böyle bir ifade söz konusu değildi. Yaş ilerledikçe çok daha öncelikli bir hal olması, tam tersi, öncelikli değil. Listenin sonlarına doğru gerilemekte. Cevabımız da Bolu seçeneği olmaktadır deriz.